L P G deponuzu dolduruyorsunuz ama ön tarafta dört nokta göstermesi gerekirken üç gösteriyor. Yani bir kademe eksik gösteriyor. Veya gazı bitirdiğinizde gaz bitiminde ibre normalde kırmızıya düşmesi gerekirken bir tane ya da iki tane ışık yanık kalıyorsa. İzleyelim. Şu gördüğünüz tankın üzerindeki L P G şamandırası. Gaz doldurduğumuzda şöyle sıvı gaz girer. İbre normalde full'e atması lazım ama eksik gösteriyor. Burada şamandıranın ayarı var. Şu iki vidayı açıyoruz. Şöyle açalım. Deponun üzerindeki şamandırayı görüyorsunuz. Gazı doldurduğumuzda şöyle top kalkar ve bu ibreyi de yükseltir. Şöyle iki tane sacdası var. İbreyi tam kaldırmadı. Ne yaptık? Sacdalarını söktük. Bunu şöyle kademe kademe aşağı doğru çekiyoruz. Tam full'e geldi mi oraya vidaları takıyoruz. Sensör ayarını sola doğru çevirdik. Şu an aşağı indiğinde L P G şamandırası sıfırda. Full yapalım şöyle. Full yaptım. Full'e geldi. Bakın bu şekilde gazı doldurduğumuzda dört tane ışık yanar. Ama daha önce sensör ayarı sağdaydı. Şöyle eksik gösteriyordu şu şekilde. Sensör ayarı bu şekilde verilir.